Üzülüyorum yani, kardeşlerim ölüyor benim orada.
Gerçekten içimiz acıyor.
Bir fidan yetiştiriyoruz 20 yılda. Gidiyor orada kahpe bir kurşunla ölüyor. Yani düşünebiliyor musunuz?
Tüm Türkiye'nin canı acıyor. İşçiler, öğrenciler, sanatçılar, avukatlar, kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler. Bugün hepsinin yüreği teröre lanet için attı. Tüm Türkiye'de sokaklar, caddeler, meydanlar kırmızı beyaz sel olup aktı.
Bu olay geliyorum dedi zaten. Yani bu durup durduğu yerde çıkan bir şey değil ki. Yani insanların canları bu kadar ucuz mu?
Bir sanatçı olarak ben diyorum, şu anda çağırsınlar beni, ben o asker elbisesini giyip savaşa ben katılayım diyorum, bir şeyler yapayım diyorum.
Yüreğimiz yanıyor, son derece üzülüyoruz. Bir an evvel bu akan kanın durması lazım, bunu istiyoruz. Ülke olarak istiyoruz, insanlık olarak istiyoruz. Sağduyumuz çok güçlü. Ayrıca ülke olarak gerektiği zaman nedenli birleşebileceğimizi de ispat ediyoruz. Dün ve bugün Edirne'den Ardahan'a kadar ülkemizin her tarafında halkımız bu olaylara şiddetle karşı çıktı.
Çok üzgünüz. Çoluk çocuk bir matem içindeyiz evde.
Türkiye sesini bir meydanlarda duyurdu, bir de Kanal D mikrofonunda. Meydanlardan yükselen sloganlar mikrofonumuzda yürekten kopan sözcüklere dönüştü.
Bu yaşta cephede olmak istiyorum.
Ben 67 yaşındayım. Benim gözümde ayağım da tutmuyor. Benim gözümde asker alırım. Koşa koşa giderim.
Burası Şişli Meydanı. Bir değil, yüz değil, bin değil. Onbinlerce yürek şehitler için attı. Hedef Taksim Meydanı'ydı. Adımlar teröre karşı atıldı. Atatürk'ün Şişli'deki evinin önünde duruldu, şehitler bir kez daha anıldı. Taksim Meydanı'na çıkıldı. Orada da onları Galatasaray'dan yürüyen işçiler bekliyordu. Türk İş'e bağlı sendikacılarla bütün oldular. Meydan doldu taştı. Onlar gitti, bu defa cübbeleriyle avukatlar geldi. İstanbul Barosu'na kayıtlı yaklaşık 500 avukat Atatürk anıtına yürüdü. Ve beyaz önlüklüler. Çapa ve Cerrahpaşa'da okuyan tıp öğrencileri sokaktaydı bu kez. Okullarından çıkıp Fındıkzade Meydanı'na kadar yürüdüler, terörü lanetlediler ve and içtiler.
Bugün beyaz önlüklerini giyip buraya gelen duyarlı tıp fakültesi öğrencileri gerekirse beyaz kefeni giymeye de hazırdır.
Ayakta olan yalnızca İstanbul değildi. Konya'daki teröre lanet yürüyüşüne 15.000 kişi katıldı. Tokat'ta da insan seli vardı. Tam 25.000 kişi Gazi Osman Paşa Stadı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na